Merhabalar efendim. Mutfağın Dili Olsa bayram sonrası ilk programıyla karşınızda. Lütfen kahveler yapılsın, rahat koltuklara oturulsun ve ekran karşısından bir yere ayrılınmasın, değil mi?
Evet öyle. Ama ben bir şey unuttum bu hafta.
Evet, nerede önlüklerimiz?
<laughs> Evet, acaba diyorum Dilek bilinçaltımı unutturdu. Kilolu çıkıyorum galiba ben o gömleklerle, değil mi?
İnanmıyorum, inan.
<laughs> Yani öyle mi acaba diyorum. Gerçekten yani masumane unuttum ama diyorum bilinçaltı mı?
Doğru, geçen gün sanki bu önlük beni biraz kilolu gösteriyor diye de demiştin, değil mi?
<laughs> Hayır benim nedense böyle bol arıyor ya biraz da falan sık, sen bana sıkıyorsun arada bir <laughs> falan.
<laughs>
Bir bakıyorum bakarken de bundan dolayı mı bana kilo mu aldın Sibel falan diyorlar ya. <laughs>
Çok bana da sordular Sibel kilo mu aldı diye. Bak onun için bir de böyle
Ya bak eğer bu hafta zayıf, biraz daha zayıf çıkarsam önlük giymeyeceğim önlüğü.
önlüksüz mü çektireceksin? Ben takarım, ben takarım bir mutfağın dili olsa diye.
<laughs> Önlüklere de yazık olur. Az yemek değil yani, güzel oldular.
Zeliş'in ellerine sağlık.
Elinize sağlık.
Çok güzel tasarladı önlüklerimizi de.
Evet. Galiba bu hafta sıra senin, ne yapıyoruz?
Sıra benim. Çok basit, çok da lezzetli bir börek. Sodalı börek.
Evet. Oo, çok güzel.
Sana yapıp yedirmiştim.
Evet, çok güzel oldu.
Hatırladın.
Tabii o akşam evet çok güzel olmuştu.
Sevmiştim bunu. Evet.
Şimdi izleyicilerimiz de öğrendik ve ben de öğrenmiş olacağım tabii ki.
Evet, şimdi değerli izleyenler, çok ani bir misafiriniz geldi. Hazır bir şey almak istemiyorsunuz. Çok kısa sürede hazırlanabilen hakikaten lezzetli bir börek. Malzememiz ne? İçi için bir tane yumurta, bir şişe soda, hellim ve kaşar peyniri rendesi, çörek otu, şu kadarcık, buna ne diyelim?
Çay bardağı, çay bardağı.
Küçük bir çay bardağı kadar süt ve sadece altını yağlamak için de bir parça yağımız, 5 yaprakta yufkamız var.
Çok güzel, çok pratik bir malzeme yani.
Sibel'cim senden ben rica edeyim.
Evet.
Önce şu sütle şu yumurtayı bir çırpırsan, ondan sonra da bir şişe sodayla da köpürterek ben bu arada bu kısmına başlayayım.
Tamam tabii.
Şimdi klasik hem eller hem diller.
Evet tabii.
Bayramda tatil yaptın mı?
Yani evdeydik. Dostlarımızla, arkadaşlarımızla, ailemizle.
Oh.
Güzel geçti. Evet, bayramı da bitirdik işte son yani ikinci bayramımız değil mi? Bütün İslam aleminin ikinci dini bayram.
Vallahi ikimizin de herhalde bayramının en güzel yanı çocuklarımız geldi, değil mi?
Biraz çırpayım öyle şey yapayım. Evet benim de kızım buradaydı ama onun için tabii ki çalışma böyle bir kamp şeyi olarak geçti. Olsun, en azından görüştük.
Olsun.
İyi ki geldi.
Olsun, yanımızdalar diye.
Evet öyle.
Peki bayram diye gündemi takip etmedin mi?
Yok, göz ucuyla bir baktık.
Ha, neler takıldı?
Hepsini yakalamasak da bir kısmını yakaladık diye düşünüyorum.
Göz ucuna neler takıldı bakayım?
Şimdi tabii hafta başlarında malum yine siyasetsiz gündem olmuyor <laughs> değil mi?
<laughs> İlla ki.
Yani biz biliyorsun 2 hafta, bu 3. haftamız ve her hafta bu siyasi partilerin bazı şeylerini konuşuyoruz, bazı davranış bozuklukları <laughs> diyeceğim konuşuyoruz ama aynısı tekerrür edip devam ediyor değil mi? Yani ne diyeceksin şimdi? Şimdi de tabii ki CTP'nin bu rapor olayı, evet, rapor olayını
Rapor olayıyla mı getireceksin? Sen onu vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsun? Bir rapor kim tarafından sızdırıldı belli değil. Bir gazetemizde yayınlandı.
kendi partilileri tabii ki parti içi muhakkak tarafından sızdırılmıştır ama şimdi tabii bu eleştiri konusu oldu. Tabii Havadis için burada bir iç sorun niye basıldı, yayınlandı falan gibisinden.
Bana göre Havadis habercilik yaptı. Doğru olanı da yani, değil mi?
Kesinlikle bence aynı fikirdeyim. Bu konuda habercilik yaptı.
Yani.
Şimdi insan bir bakar, yani eğer şeyse, medyanın içerisindeyse, ben de bir yöneticiyim biliyorum. Haber değeri varsa yayınlarsınız, yoksa yayınlamazsınız. Burada haber değeri olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunlar eğer siz seçme ve seçilme hakkını etki eden davranışlarda bulunuyorsunuz, bizi ilgilendirir demektir. Bu bizim en doğal hakkımız değil mi?
Hayır, hayır, hem öyle hem...
Seçme ve seçilme. Birilerinin seçilmesi veya seçilmemesi için gayret sarf <laughs> ediyorsanız bu toplumu da ilgilendirir esasında.
Hay buradaki sorumluluk partililere düşüyor. Biz hani parti içi demokrasi çalışsın, bu en doğal hakkı ama parti içi demokrasi çalışırken birbirlerini incitecek şeylerin ben kamuoyunun çok önünde yaşanmasına karşıyım. Geçen programda da aynı şeyi söyledim tekrar. Bu kadar yıpranıyorlar, herkes yıpranıyor.
Tabii bu... Evet, evet ama bak gördün mü yani bugün bir partiyi konuşurken de yarın gelecek hafta öbür partideki aynı sorunları konuşuyoruz.
Değişmiyor işte, gündem değişmiyor.
Yani al birini vur birine bir durum var <laughs> tabii ki burada. Şimdi bu konuda biz de bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu hatırlarsanız Ejder Aslanbaba olayında da biraz Kanal T bu konuda evet yani kimisi takdir etti, kimisi eleştirdi.
Kanal T çok eleştirildi. Ha.
Eleştiri konusu Ejder Aslanbaba bunları mecliste yaptığı gün, açıkladığı gün bu olayı, bu rezaletin diyeyim olduğu gün aynı gün bizde de canlı yayına çıktı.
Bu meşhur, meşhur, meşhur paraların böyle meclis kürsüsüne saçıldığı gün. Ha.
Aynı gün bizde de canlı yayına çıktı ve konuştu. Konuşma fırsatı verdik ve tabii ki izleyicimin sizin bu konuyu daha detaylarıyla öğrenmesini fırsat bildik ve gösterdik.
Bir şey soracağım sana. Kanal T niye eleştirildi o zaman?
Yani sanki bu kişiye itibar ettik de çıkarmış gibi oldu gibi böyle bir eleştiri birkaç yerden oldu. Şimdi bu kişinin meclise girmesi <laughs> en başta eleştirilecek konuydu orada. Yani ben de dahil eleştiriyorum. Yani nasıl oldu da önce birinci derecede açıkçası parti. Yani böyle bir adamı sen aday listene koyuyorsun.
Seçilmesine sebep oluyorsun. İkinci sorumlusu tabii ki neydi? Oy verenlerdi. Meclise böyle bir sivrildi. Ama bundan izleyicimiz, halkımız ders aldı ki son seçimlerde malum büyük bir elemeye gitti halkımız. Biz bunları göstermeseydik Dilek veya bunlar ortaya çıkmasaydı belki de insanlar, vatandaşımız bu kadar farkında olmayacaktı bu olan olayların, değil mi?
Ay, şimdi
Dolayısıyla gösterilmeli yani bu olaylar tabii ki. Farkındalığı yaşatmalı izleyiciye.
Şimdi senin bu açıklamalarına birkaç ek yapacağım. Şimdi meclis halkın aynasıdır deniyor, değil mi?
Evet.
Mecliste temsiliyette halkın aynası olan kişiler milletvekili olabilir, yasal yükümlülüklerini yerine getirerek. Şimdi bazen bazı insanların gafları ve açıkları seçim sonrası çıkıyor ortaya.
Evet, evet.
Yani burada hani partililere de dönüp niye onu seçtiler noktasına baktığımda bir sürü defo seçildikten sonra çıkıyor.
Defolar ortaya çıkıyor demek istiyorsun.
Tabii ki, tabii ki o noktada hani partiler niye onu aday gösterdi kısmında onu seçmen de bilmediği için ve o bilmediği için, eksik bilgiyle seçtiği için ama bildikten sonra işte habercilik bu noktada devreye giriyor.
Hı hı. Bilmeyerek seçiyor diyorsun. Yani demek daha çok bilmek lazım.
İşte Kanal T'nin o gün yaptığı ciddi bir habercilikti ve ondan sonra da seçmen gardını aldı.
Yani biz bu, evet. Evet, evet. Canım bu medya olaylarını biraz sonra konuğumuz değerli bir gazeteci, duayen bir isim Hasan Bey.
Evet, bu arada konuğumuzun anonsunu yapalım. Gazeteci, yazar, bizim çok sevgili dostumuz, bir aile dostumuz da aynı zamanda. Sevgili Hasan Hastürer konuğumuz olacak. Bayramda o da gündemdeydi biliyorsun.
Evet, evet, evet.
O da Havadis gazetesinden ayrıldı.
Evet, bunları detaylarıyla kendisine soracağız biraz sonra.
Pazartesi de Kıbrıs'a başlıyor, yuvaya dönüyor, hep konuşacağız. Şimdi Sibel, bak senin hazırladığın şeyi içine döktüm.
Efendim. Hı hı.
Peynirin üzerine döktüm. Şimdi bunu kesiyoruz.
Önceden kesiyoruz bunu, hazırlıyoruz.
Tabii, tabii ki şimdi senden bir soda daha isteyeceğim ben.
Evet.
O tamamen bunu ıslatabilsin.
Aç. Tamam.
Başka bir şey var mıydı gündemde bu hafta?
Bu arada tabii güzel olaylar, şık olaylar var. Onlardan da bahsedelim.
Hadi, hadi, hadi şık olay söyle bana, şık olay söyle.
<laughs> Evet, evet. Ben bu hafta açıkçası Naci Talat Vakfı'na büyük bir aferin diliyorum. Bu Klasik Caz ve Dünya Müzik Festivali'ni gerçekleştirdiği için. Bunda iki tane aferin var aslında kendilerine.
Evet, evet.
Birincisi müziğe, sanata verdikleri önemden dolayı ve bize bu imkanı sağladıkları için.
Hı hı.
İkincisi de özellikle bu festivali ve etkinliği surlar içinde yaptıkları için.
Ya çok gündemdeki bir bölgeye sahip çıkıldı.
Surlar içi bizim için çok kıymetli bir yer ama maalesef biraz ihmal edilen hala hazırda ama bu değerlerle bu çok şık, çok güzel bir davranış.
Ne kadar güzel. Çok şık. Hareket çok şık.
Tebrik ediyoruz kendilerini.
Başka?
Tabii bununla beraber yine güzel bir davranış. Yine o bölgeden diyelim, ona yakın bir bölgeden.
Hı.
Asmaaltı, adını da bu asmadan almış.
Gazetelerimizin birinde çıktı. Çok da hoş bir davranış.
Koruma.
Asmaaltı Meydanı ve Asmaaltı Sokağı'nın bu asmadan adını aldığı söyleniyor. Asırlık bir asma. Bu da construction şirketi tarafından ve orada çalışan ustalar tarafından sulanıyormuş. Ve halen yaşıyor. İnşallah da hep öyle olacak. Çok güzel bir davranış. Bu bizim için açıkçası bu asma oradaki tarihi eserler kadar önemli bir asma.
Çok hoş. Çok hoş. Çok şık iki hareket gördük.
Evet, evet.
Şehircilik de zaten artık inşaatlarda doğanın korunmasına, ağaçların korunmasına çok özen gösteriyor.
Evet. Bu arada benim ellerim çizik çizik ama inşallah.
Niye? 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 Biraz sodamız kaldı mı?
<laughs> Şimdi tatilden fırsat yok. Çok az bir damla belki faydası olur mu bunun?
Yo yo, hallettik. Bir dakika, bir dakika halledeceğim şimdi. Elimle ıslatacağım. Ne oldu? Niye çizik çizik elleri?
Yani işte şeyden fırsat, bu kısa şeyden, bayram tatilinden fırsat. Biraz bahçede uğraştım da eldiven takmamışım. Güller, bu kediler değil yani. <laughs> Kediler olabilirdi.
Sen onu bunu bırak da bak önlüksüz gelirsen işte işte böyle olur şekerim.
Aa, evet. Bir de sevindim değil mi önlük olmadığı için? Aa, neyse.
Önlüksüz gelirsen.
Arada temizleneceğiz neyse. Evet.
Evet, işte bu kadar.
Bir de güzel sözümüz var, onu atlamayalım değil mi?
Atlamayalım. Benim yumurta sarım eksik. Mutfaktan hemen bana bir yumurta sarısı gelse çok iyi olur. Çünkü bunun üzerine yumurta sarısı süreceğiz.
Evet, yumurta sarısı sürüp fırına veriliyor değil mi?
Şimdi tabii yumurta sarısını süreceğiz.
Finito.
Oradan da çörek otumuzu serpeceğiz üstüne.
Çörek otunu. Tamam. Güzel.
180 derecede 40 dakika pişecek.
Neyse, mutfağa giren olur. Normal hamama giren terler, mutfağa girer unlanır.
Mutfağa giren unlanır. Unlanır. İşte bu kadar basit.
Unlanır olabilir. <laughs>
Vallahi bak şimdi ortak seçtik bu sözü. Çok güzel söz.
Çok güzel, evet. Ben de beğendim.
Değerli izleyenler, dünyada sayılı markalardan birinin başkan yardımcısı Jonathan Mildenhall demiş ki, eğer bir numaraysanız ve o kategorinin sembolik konumundaysanız, hedefte olmayı da kabul etmek zorundasınız. Bu başarının bir dezavantajıdır. Buna hazırlıklı olmak ve doğru yönetmek çok önemli yorumunu yapıyor. Bunu da haftanın sözü olarak seçtik.
Bravo. Evet. Çok güzel. Evet, evet, evet. Yani bu biraz da şey bence değil mi?
Haftanın
Ne diyorlar? Gelinim, yo, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla, işit falan filan.
gelinim sen anla. Valla Sibel, bu sözü dünya markasının yöneticisi söyledi. Dünya
Çok sorumluluklu bir söz.
artık o kadar ortak bir paydada ki ve ortak aklı kullanan insanların milliyeti artık hiç önemli değil.
Evet, evet, evet.
Genel doğrular Kıbrıs'ta da aynı, Türkiye'de de aynı, Amerika'da da aynı, değişmiyor.
Evet, evet, evet.
Bu da ona çok güzel bir göstergeydi. Şimdi bayram sonrası içim kan ağlıyor.
Ya taziyeleri söylemek artık çok şey geliyor.
Yani inan ki çok garip aynı zamanda ama dikkat edersen bu 3.
Acı geliyor her hafta her hafta ya.
haftamız ve biz her hafta bir, iki ve iki, en az iki vefat olayından bahsediyoruz.
Evet, her hafta. Vallahi billahi Allah gani gani rahmet eylesin. Bu hafta bir de trafik yine değil mi bir tanesi?
Tabii, tabii, tabii çok değerli bir edebiyatçıyı, tarihçiyi kaybettik. Bener Hakkı Hakeri.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Ve aynı zamanda Elçin Hanım'ı, kendisi evet bir hanımefendi, nurlar içerisinde yatsın.
Trafik onu dedim zaten.
Çok talihsiz bir olay, çok şanssız bir olay.
Çok çok çok.
Ailesine sabır diliyoruz. Elçin Coşar Hanım'ın. Gerçekten üzücü bir olay. Yani olaya sebep olan için de inanılmaz üzücü bir olay herhalde.
Arkadaşı çarpıyor değil mi ona?
Yani aynı spor kulübünden birisiymiş. Tanıdık birisi demek ki. Çok üzücü bir olay, inanılmaz kötü. Yani bu,
Allah aşkına ayaklarımızı sağlam basalım da haftaya buradan bu haberleri vermeyelim artık.
yani güvenli Dilekçiğim, güvenli sürelim.
İçim acıyor her hafta.
Kendi güvenliğimizi, taşıdığımız kişilerin güvenliğini ve yoldakilerin güvenliğini de düşünerek kullanalım taşıtlarımızı.
Evet. Lütfen, lütfen artık. Evet, Allah.
Bir daha inşallah böyle bir şeyi anons etme.
Hayır edeceğiz, hayatın doğasında var ama bu kadar sık ve genç ölümler çok koyuyor.
Trafik.
Bana bak, fırça yok, bunu kolay çözeyim dedim ama pek fena oldu.
Özellikle bu trafik. Evet. Pratik, tamam canım, pratiksin.
Neyse artık yapacak bir şey yok.
Tamam. Çörek otunu.
Çörek ötümüzü de serpelim. Şöyle. Bu şey şifa niyetine izleyenlerimiz de mümkün olan her şeye çörek otu koyarlarsa hem de nasıl bronşları temizliyor, hücre yeniliyor, vücudu detoks anlamında çok şifalayan bir.
Öyle mi? Faydası? Oo, şu küçücük şeyler.
Evet, bu minnacık, minnacık şeyler.
Küçücük şeyler bu kadar şeye faydalı.
Hadi bu fırına biz reklam arasına.
Konuğumuz gelmiş olabilir. Evet, aslında.
Evet, haydi bakalım.